Şeker çocuk. Gel. Ne kıhı mı? Kıhı ne? Şeker çocuk yeni yuvasına doğru yola çıkıyor. Öyle mi? Çok mutlu olacağı bir yuvaya gidiyor. Bir ablası, bir annesi olacak. Şeker çocuk. Hadi görüşürüz. Mutlu ol, olur mu? Güzellik. Tam bir avuç içi kadar. Gel.
İsteyen zaman mutlaka alın. Çünkü insanlar bir kere şey yapıyor.
Elicim bu sabah doğum yapmış. Aradık, bulamadık. Yağmur da vardı. Meğer Eli doğumunu yapmış. Burada bizim ona ayarladığımız kedi evinin içinde. Ama doğum sırasında bütün battaniyeyi de ortalığa sermiş. Evet, yok kızım. Bakayım. Evet, burada. Gel, mama vereceğim sana kızım. Bebekler görünmüyor tabii, çok da rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü rahatsız olunca taşıyorlar. Şimdi ona biraz yemek getirdim. Bilmiyorum gelip yiyecek mi? Bir deneyelim. Bayağı bir efor sarf etmiştir. Sabahtan beri de görünmüyordu. Gel kızım. Gel mama vereyim sana. Bakayım yiyecek mi? Buna göre. Bunlardan da vermek zor. Şimdi arkadaş gelsin. Bunları o tarafa çeksin, onlara versin. Ben burada Eli'ye verebileyim. Bebekleriyle beraber yatıyor Eli. Çok rahatsız etmemek için orayı çok çekmiyorum. Evet, Eli'ye verdim. İçeri aldı götürdü. Ciğer veriyorum ben doğum yapan kedilere. Çiğ olarak veriyorum. Şimdi birçok kişi birçok şey söyleyebilir. Bu hayvanın doğası zaten çiğ yemek. Şu anda çok vitamine ihtiyacı var. O yüzden pişirdiğim zaman bunda herhangi bir vitamin kalmayacak, böyle bu haliyle olduğu gibi. Hep bebeğin sadece bir kısmını görebiliyorum. Evet, oradalar. Allah'ım Allah'ım. Minicik minicik kurtçuklar. 4 tane görüyorum galiba. Sanırım 4 tane var. Oy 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 oy. Çok tatlılar. Kızım, aferin sana. Aferin sana.
Yiyor mu?
Ye. Aferin benim kızıma. Aferin. Gel. Tamam. Gel ye. Hadi gel ye. Gel. Gel kızım. Eli. Gel bir tane. Gel burada ye mamaları. Gel biraz daha ye.
Şapşikler yemiyor ya bu çiğ çiğ.
Evet, şimdi bırakacağım ben onu. Kendisi rahat rahat yesin. Daha yeni doğum yaptığı için çok yerinden kalkmayacak tabii. Gel. Genelde bir gün kalkmıyorlar. Gel ye kızım. Gel burada ye hadi. İstediğin gibi. Hadi. Hadi benim güzel kızım. Aferin kızım. Çünkü sabahtan beri hiç çıkmadı. Yemek de yemedi. Alıp oraya götürüyor. Sonra örtüleri değiştiririz zaten.